Selam.
Anladım, anladım anneciğim de ben şimdi nasıl geleyim biliyorsun Asım böyle. Ne çok mu kötü durum? Kaç olmuş tansiyonu? Kaç tansiyonu?
Geldi mi lan faydasız?
Geldim abi.
Yürü git depodan mal çıkart.
Dur anne ben kapatıyorum şimdi dur.
Sana ne oldu?
Ya Asım.
Ha? Kızım ne oldu söylesene.
Annem aradı da demin.
Esra. Başlatma şimdi annenden.
Ama bir dakika bak dinle bak. Babam çok fenaymış.
Ee?
İşte annem de memlekette ya. Sen git babana bak diyor.
Yapma ya. Kızım ben sana bir daha o eve gidilmeyecek dedim mi demedim mi?
Dedin dedin de hastalık.
Beni ilgilendirmez. Benim en zor zamanımda çıkartıp beş kuruş para verdiler mi? Vermediler. Şimdi sen bir yere gitmiyorsun. Bitti bu kadar.
Esra. İyi misin sen?
İyi miyim? Hoş geldin Asım.
Al az şunu.
Asım. Babam daha fena olmuş da. Annem şimdi bir daha aradı. Onu da komşu aramış. Köydeki yolların hepsi de kapanmış kardan. Ben bir babama gideyim. Çorbasını içiririm, ilaçlarını veririm, hemen gelirim.
Esra, gitmeyeceksin dedim, konu kapandı.
Ama sen hastalıktan da mı anlamıyorsun Asım?
Anlamıyorum lan, ne olacak? Kızım, ananın babanın evi mevi yok artık.
Oh!
Onlar öldü.
Asım saçmalama.
Asım abi ne yapıyorsun? Gel lan yavşak!
Gitme!
Yürü lan. Yürü! Yürü! Hadi şimdi siktir git nereye gidiyorsan.
Asım ne yapıyorsun?
Ulan hala ne duruyorsun? Hadi ez kocanı. Hadi nereye gidiyorsan git. Yürü!
Asım abi yapma.
Sana ne lan sana ne?
Abi herkes size bakıyor ya.
Bakarlarsa baksınlar lan. Yürü lan hadi. Yürü. Sen de kapat dükkanı git. Yürü! Yürü!
Aa! Amına koyayım.
Aa, erkencisin.
He abla, erken kapattık bugün.
Hadi otur sen de bir şeyler.
Ha yok abla, aç değilim sağ ol.
Isır ablacığım hiç.
Fiko, dökmeden ye bak, kırıntıları toplamak zor oluyor.
Abla, biz ne zaman eve döneceğiz?
Hiçbir zaman.
O ne demek şimdi ya? Ne oldu yine?
Ya bir şey yok. Burada da kalamayız. Ben bulacağım bir yer, bir iki güne buradan da çıkacağız.
Ablacığım ne oluyor yine? Bize de söylesene.
Ya bir şey yok. Bu kadarını bilsen yeter. Hadi kendin ye aşkım. Al. Ben geç kalıyorum, işe çıkmam lazım.
Tamam. Ee, abla. Senden bir şey rica edebilir miyim ben?
Et tabii.
Telefon bu akşam bende kalsa olur mu?
Olur. Al. Hamburgerciden ararsınız beni.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam. Hikmet. Çok geç yapmasınlar, tamam mı?
Tamam tamam.
Gerçi düzenleri bozuldu iyice ama.
Halledeceğim ben her şeyi. Sen merak etme.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Esra iyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.